Bu videoda, Ömercik adıyla, bir dönemin en önemli çocuk yıldızı olan Ömer Dönmez'in hayatını karartan olayı anlatacağım. Ömer Dönmez, Ayşecik olarak ünlenen Zeynep Değirmencioğlu'nun teyze oğluydu. on üç Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Sakarya'da doğmuş, henüz üç buçuk yaşındayken, Ses dergisinin Çocuk Yıldız yarışmasında ikinci olarak girdiği Yeşilçam'da, Ömercik adıyla, kısa sürede büyük ün kazanmıştı. iki bin dokuz yüz altmış beş tarihli Sevgim ve Gururum olmak üzere, on üç yılda altmış beş filmde rol almıştı. Mavi gözleri, alnına dökülen sarı saçları ve sevimli ince yüzüyle, Türk halkını yıllarca bazen güldürmüş, bazen de ağlatmıştı. Ancak Ömer Dönmez, on dokuzlu yaşlara geldiğinde, film başına yirmi bin lira aldığı o şaşalı günleri geride bırakmıştı. Sinema uğruna, ortaokul ikinci sınıfta okumayı bırakmıştı. Kazandıkları da har vurup, harman savrulunca, kendisini yaşamın zor koşullarında buluvermişti. Babasının Üsküdar Selimiye Duvardibi hattında çalışan dolmuşunda şoförlüğe başladı. Hayatı bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının kötü bir gününde, Murat marka taksisinin kelebek camını onarırken karardı. Üstteki gevşek bir vidayı, altına eğilip kontrol ederken, elindeki tornavida düşüp, sol gözüne saplandı. Hastaneye kaldırıldı, ameliyat edildi ancak gözü kurtarılamadı. Ömercik'in hayatını karartan tek şey, kaybettiği gözü olmadı. Onu asıl, filmlerde kendisini sürekli okşayıp, seven, size anne diyebilir miyim, size baba diyebilir miyim, sorularına hep evet yanıtı veren dönemin yıldızlarının vefasızlığı yıktı. Zeynep Değirmencioğlu ile Filiz Akın dışında hiç kimse arayıp sormadı. Dönemin birçok çocuğu Ömercik'in yerinde olabilmek için can atardı. Ömer Dönmez'in, beyaz perde dışından izlediğimiz gerçek yaşam öyküsü ise, zamanla hiç kimsenin rol almak istemediği bir drama dönüştü. bir Şubat iki bin yirmi tarihinde, İstanbul Üsküdar'daki evinde K O A hastalığının tetiklediği kalp krizi sonucu, altmış yaşında öldü. Cenazesi, İstanbul Ümraniye'deki Hekimbaşı Mezarlığı'na defnedildi. Bu yazı T V'de yedi dergisinin üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihli sayısından alınmıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.